Selam arkadaşlar, bu derste başlık etiketlerini inceleyeceğiz. Buradan gelip başlık alt çizgi etiketleri diyelim nokta H T M L. Bu şekilde geldi. Gelelim buraya. Shift ünleme basalım. Enter diyelim. İskeletimiz gelsin. Şu şekilde buraya gelip başlık etiketleri diyelim. Enter'a basalım. Sonra body'ye gelelim. Buradan H bir in, in H, H iki in H, H üç in H, H dört in H, H beş in aşağı H altı. H yedi var mı? H yedi yok. C T R L S diyelim, düzenlesin. Buradan gelelim. Konumlandığı yeri bulalım. Buradan gelelim. Konumlandır, konumlandığı yeri bulalım. Arkadaşlar bunların arasına gelip şöyle lorem yazarsak gördüğünüz gibi uzun bir kendisi otomatik olarak kelimeler getirdi. Yükle diyelim. Gayet bu uzun olduğu için şöyle yapacağız. Şöyle getireceğiz. Şu tekrar lorem diyelim. beş diyelim. Şöyle şunu alalım. Kopyalayalım. Bunların aralarına tek tek koyalım. Bütün farklı etiketlerimizin arasına koyduk. Toplamda altı adet başlık etiketimiz bulunur. Getirelim. Bu şekilde sıralandığını görüyorsunuz. Bir de arkadaşlar bu başlığın dışında yine biz gelelim şuraya. Lorem diyelim. C T R L S diyelim. Tekrar lorem diyelim. Lorem beş. Bu şekilde getirdi değil mi? Bakalım. Yeniden yükleyelim. Burada da şimdi var, burada da var. Bunlar arasındaki fark büyüklükleri mi? Eğer büyüklükleri ise önce aralarındaki farka bakalım. İncele diyelim.
Buradan style stilini de açtık. Selam arkadaşlar. Bugün başlık etiketlerini inceleyeceğiz. Başlık etiketleri H T M L'de bir sayfa açtık. Buraya geldik. Shift ünlem dedik. İskeletimizi getirdi. Burada başlığımızı şey yapalım. Başlık etiket C T R S diyelim. Buradan dosyada konum açalım. Buna tıklayalım. Şöyle gelelim. Şunu kapatalım. Tekrar tıklayalım. Evet. Buraya gelip buraya tıkladığımız zaman başlık etiketleri diye sayfamızı oluşturduk. Konumumuz da burası zaten. Tekrar gelelim çalışmamıza. Başlık etiketleri head tarafına yapılır. Buradan şu kısma, body kısmına yapılır. Yani beyaz kısmı. Buraya gelip tab yapıp H, H bir dediğimiz zaman, tamam mı? Bizim başlık etiketimizi açacak. Buraya ne yazalım? Lorem yazalım. Lorem kendisi belli sayıda yazı getiriyor. Fakat biz bu kadar istemiyoruz. Şunu şöyle silelim. Tekrar buraya lorem diyelim. Lorem diyelim. beş diyelim. beş tane sözcük getirdi. Sayfamıza bakalım. Yeniden yükleyelim. Böyle bir sayfa getirdi. Böyle bir yazı getirdi. Tekrar konu sayfamızı açalım. Şimdi buraya da normal lorem yazalım. Yine beş yapalım. C T R S diyelim. Sonra gelelim şöyle sayfamıza. Şunu şöyle köşeye atalım. Sayfamıza gelelim. Yeniden yükle diyelim. Şimdi böyle şuraya gelelim. H iki diyelim. Lorem diyelim. beş diyelim. C T R S diyelim. Gelelim buraya. Yeniden yükle diyelim. Gördüğünüz gibi ikinci başlık daha küçük oldu. Yani boyut olarak. İncele diyelim.
Gelelim buraya. Body kısmında H bire gelip buradan buraya geldiğimiz zaman bunun otuz iki piksel olduğunu görüyoruz. Font size, font size otuz iki, diğer bilgi ise yedi yüz. Buraya gelelim. Burada yirmi dört piksel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değerleri daha küçüldü. Şimdi gelelim. H üç diyelim. Şöyle aşağı inelim. H dört. H beş. Arkadaşlar toplamda altı adet var. Geldik H altı dedik. Bakalım H yedi yapalım, gelecek mi? Gelmeyecek. Silelim. V T R S diyelim. Sonra şunu alalım. Gelelim şöyle. Yapıştır, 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 yapıştır. C T R S. Gel siteye. Yeniden yükledi. Diğer e, H bir H başlıklarımız da gelmiş oldu. Arkadaşlar şöyle bir soru. Şimdi bu belli bir font büyüklüğünde ama bu değil. Ben bu yazıyı da, yukarıdaki yazıyı da bu font büyüklüğünü alabilir miyim? Evet, alabilirsiniz. Peki nasıl? Şimdi arkadaşlar böyle buraya gelelim. P diyelim. Açalım paragraf etiketimizi. Bunu alalım. Kopyalayalım. C T R X diyelim. Buraya yapıştıralım. C T R S diyelim. Şöyle şuraya gelelim. Şunun içine girelim. Şöyle. Style diyelim. Buradan. Zaten arkadaşlar buraya mesela şey baş harfini F yazdığım zaman font size geldi. Şuradan da. Ve sayfamıza gelip yenilediğimiz zaman aa, buranın, tamam mı arkadaşlar, otuz iki piksele çıktığını gördünüz. Peki şey, şey otomatik. Gördüğünüz gibi şu kalınlık, bu weight otomatik olduğu için şimdi o veriyi de gireceğiz. Şöyle noktalı virgülümüzü koyalım. Font diyelim. Buradan neydi? Buydu. Tıklayalım ve bunu da gördüğünüz gibi ortalama değerleri zaten burada vermiş. yedi yüz diyelim. C T R S diyelim.
Sadeleştirme yaptı. Yeniden yükle diyelim. Gördüğünüz gibi aynı değerde oldular. Gelelim tıklayalım. Şöyle bakalım yedi yüz. Buraya da bakalım yedi yüz. Şimdi şöyle bir soru doğuyor. Madem ben bunu böyle yapıyor, yapabiliyorsam neden H bir etiketi içerisine alıyorum? Şöyle bir cevap var. Ee, yani buradaki H bir başlıkları bizim arama, yani S E O işimize yarıyordu. Yani Google aramalarında ve kullanıcıların, e, sayfayı algılamalarında önemli olduğu için ama öncelikli Google'un aramalarında, e, ileri seviyeleri çıktığı için bu anlamda önemli. Burada da kendi aralarında başlıklar, sayıları, e, adetleri anlamında farklı yorumlar da var. İşte H birden kaç tane yapmamız gerekiyor? H ikiden kaç tane yapmamız gerekiyor? Bunu da örneklendireceğim. H biri bir konunun başlığı yaparsınız. Sonra ikinci alt başlığınız olur ama H ikiden beş tane olur. Ondan sonra o beş tane H ikinin birisine gelirsiniz. O da kendi içerisinde üçe ayrılır. O zaman da H üçten üç adet yaparsınız. Şimdi bir örnekle bunu gösterelim. Şöyle gelelim şuna. Tamam mı? Projeler diyelim. Sonra şuraya gelelim. Mimari, statik, sonra mekanik, elektrik diye gelelim. Şöyle inelim. Hatta şunu silelim. Sonra evet, böyle olmayacak aslında. Nasıl olacaktı? Şu şekilde şunların her birisi H iki olacak. Çünkü her birisi H birin alt başlıkları. Şöyle şöyle yine gelelim. Göstermek istediğim şey. Böyle yaptık mı? Bunu da sildik mi? Açalım sayfamızı. Yeniden yükleyelim. Böyle bu birinci büyük başlık projeler diye. Bu da alt başlıklar H ikiler. Mimariye gelelim. İşte ne olsun? H üç yapalım. Ee, bununla ne, ne diyelim?
Avan proje olsun. İnelim aşağı. Şöyle kopyalayalım hatta. Bir tane daha kopyalayalım. Sonra kesin proje olsun. Bir de uygulama projesi olsun. C T R S diyelim. Sonra sayfamıza gelelim. Yeniden yükleyelim. Gördüğünüz gibi A uygulama olmuş. Şunu düzeltelim iki dakika. Gördüğünüz gibi burada belli başlıklara ayırdı. Burada işte Google'da aratmalarda biz bunları doğru tanımlamaları, yani S E O'ları, S E O'ları eğer doğru yaparsak buradaki sitemizde o kadar verimli olacak. Kullanıcılar ne kadar e, ham bilgiye keyifli bir şekilde, okunması güzel bir şekilde, planlı bir şekilde erişirse o kadar yukarı çıkar. Ama kaç tane H bir yapacağız, kaç tane H iki yapacağız? Bunlar e, yani arama motorlarının stratejisine göre firmalar veya işte bu web geliştiricilerin e, bulduğu yöntemlere göre değişir. Burada kesin kanılar yoktur. Şimdi arkadaşlar burada yaptığımız burada yaptığımız şey C S S ile alakalı. Burada yaptığımız durumlar ise aramalarda, Google aramalarda bizi ön plana çıkaran mantıkla alakalı. Bunu iyi kavramamız gerekiyor. Arkadaşlar burada işte H bir etiketi, H iki etiketi, H üç etiketini görüyorsunuz. Bunların hangilerinin büyük küçük olmalarının, tamam mı, önemi yok. Bunlar Google aramalarındaki önceliklerle alakalı. Yani e, S E O ile alakalı. Bu style, C S S ile yani stille alakalıydı. Bunun için yani büyükleri, büyüklüklerinde ve kalınlıklarında da farklılık gösterir ve bunu aramalarda etkilemez.